Merhaba arkadaşlar. Seher ve Yaman sevgili olsun, Yaman İkbal'in gerçek yüzünü görsün diyorsanız beğen tuşuna basın, sayımızı görelim. Seher Yaman'ı terk edecek mi? İkbal Seher'e ne yapacak? Selim ve Zuhal arasında ne olacak? Dizimizin yeni bölümünde Seher ve Yaman birbirlerine olan duygularını itiraf edecekler. Yaman her fırsatta duygularını ifade etmeye çalışıyor olsa da Seher utanıp geri çekilmektedir. Yaman Seher'i ve Yusuf'u korumak için Seher'e hisse devri yapacak. Fakat İkbal bu durumu engellemek için her şeyi yapacaktır. Yaman'ın Seher'e olan güvenini yıkmak için Zuhal ve İkbal Seher'e iftira atacaklar. İkbal geçmişte Seher'in ablasına da iftira atmıştır. Fakat Yaman Seher'in temiz kalbine ve masumluğuna aşık oldu. Bu iftiralara inanmayacak ve Seher tüm zorluklara rağmen Yaman'ı bırakmayacaktır. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.